Hayalimdeki olduğundan daha fazla oldu.
Ferah, geniş.
Ömrümüzde yapamazdık böyle bu şekilde evi.
Havası olarak zaten demeye hiç gerek yok. Manzara çok güzel, mükemmel.
140 metrekare evimizin yeri var. 500 metreye tekabül eden önüyle beraber 360 metrede önünde yeri var.
Balkon desen zaten manzarası çok güzel, mükemmel olduğunu düşünüyorum. Her şeyi dört dörtlük diyebiliyorum.
Bu işin üstesinden bu kadar çabuk geleceğini devletimizin ben tahmin etmiyordum şahsen.
Toplu konut yapılacak. Sanmam duydum. Biz bunu unutalım en az 3 yıla kadar.
Olmaz denenleri yaptı şükür.
24 saat çalışılıyor desem yalan olmaz.
Ara ara gelip bakıyorum, geziyorum. Çok güzel çalışıyorlar adamlar. Murat Kurum Bakanımız geldi, söz verdi. Bir tek kişiyi bile evsiz bırakmayacağım dedi.
86 kişinin umudu oldu.
Hayallerimize umut oldu.
Büyükten küçüğe Allah hepsinden razı memnun olsun.
Eğer puan ver derseniz ben bu devlete, bu Şehircilik Bakanlığı'na 10 üstünden 110 veririm. Tek 100 de değil.
En güzeli benim mahallemde, en güzeli toplu konutlar benim diye düşünüyorum ben de.